Tamam efendim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok parlak dostum ne çekiliş yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Ee, yorumları açacak şimdi abim.
Ekrana nasıl aktaracağım?
Ee, yorum sabitle. Yorum sabitle.
Şöyle sistem kodunu.
Ee, hayır. Emoji.
Şöyle sistem kodunu.
Hayır. Emoji.
Şöyle sistem kodunu.
Hayır. Emoji.
Çok açtı sesler. Tamamdır. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hemen yazmaya başlayacağım. Ama sen şey açsana arkadan. Açar mısın yani? Veya annemin telefonu alıp gelir misin Musa? Ya da ben YouTube'a girip mi yazayım? YouTube'a girip yazsam o da olabilir.
Dur ben de yazayım. Hmm. Ben yazıyorum. Ne yazayım? Hmm. Ben yazıyorum.
Hayır oğlum, ben yazdım zaten.
Ne yazayım?
Bir şey yazmanı istemiyorum. Ben sadece yazacağım.
Hayır oğlum ben yazdım zaten. Ne yazayım? Hmm. Ne?
Arkadaşlar isminizi kodunuzu yazmanız gerekli, sadece şey çarkı yazılmak, isminiz yazılması için.
Evet.
Arkadaşlar şu an keşfete düşmemiz lazım hemen.
Yok.
Arkadaşlar şu an keşfete düşmemiz lazım.
Nasıl tablet alıp gelir misin?
Arkadaşlar şu an keşfete düşmemiz lazım.
Nasıl tablet alıp gelir misin? Çok karıştı. Benim tablet alıp gelmem lazım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Çekiliş yapıyoruz şu an. Hemen isimlerinizi yazacağız. Bir saniye bekleteceğiz. elli kişi de yapacağız. Başlayacak hemen çekilişimiz. elli. elli kişi lazım. Tamam arkadaşlar, daha oraya ben girmeyeceğim. Buradan arkadaşlar hemen geliyor arkadaşlar. Hemen herkesin ismini yazacağım şu an.
Abi sabiti değiştirdim.
Hı. Değişemezsin. Değişemezsin.
Oku.
Like at bakayım bizim canlıya.
Yeni gelen
Tableti getirmen lazım. Tableti getir.
arkadaşlar, yeni gelenler like atın lütfen.
Onun acil tableti getirmen lazım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Hemen başlayacak çekilişimiz.
Bir tablet getirmem lazım.
İsim, isim kod yazabilirsiniz istediğinizde.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Yazarım ben isminize.
Hemen başlayacak çekilişimiz.
Bir tablet getirmen lazım.
İsim, isim kod yazabilirsiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yazarım ben isminize.
Ya çok döngü alıyor arkadaşlar. Ondan bir çıkır yapacağım arada.
Hoş geldiniz. Yazarım ben isminize.
Tablet almamış mı?
Anlamışsın.
Bizim ilk çekilişimiz.
P K X'de de bir çekilişimiz olacak arkadaşlar.
Evet, şu an arkadan yazılan her şeyi görebiliyoruz. Nasıl? Bugün başlamazsa yarın devam edebilir arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen isminizi kodunuzu yazabilirseniz çok iyi olacak. Bundan başlıyorum ben. Şu an çekiliş başladı bile.
Arkadaşlar şartlar sabit.
Oğlum abone olmaya ne gerek var ya?
Hayır var. Abi var.
Hiçbir şey yazma. Oğlum abone olmaya ne gerek var ya?
Yazmıyorum.
Hiçbir şey yazma.
Yeni gelenler beğenin lütfen. Tamam, bay bay. Yeni gelenler beğenin lütfen.
Daha keşfete düşmedik bile. Çekiliş yapıyoruz zaten.
Yeni gelenler beğenin lütfen.
Daha keşfete düşmedik bile. Çekiliş yapıyoruz zaten.
Aa, bir kişi like atmış. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar isminizi yazın. Daha keşfete düşmedik bile.
Adınızı, kodunuzu. Bir de aa bir kişi like atmış.
Ad kod.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ad kod lazım arkadaşlar. Arkadaşlar isminizi yazın.
Adınızı, kodunuzu. Bir de aa bir kişi like atmış.
Ad kod.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ad kod lazım arkadaşlar. Seslere kız, seslere kız. Ya, yankı yapıyor.
Ya, rampet ya.
elli kişi de bitiyor arkadaşlar. Çekili, e, elli kişi de bitiyor. elli kişi de bitiyor arkadaşlar.
Kimse gelmiyor ya.
Çekili, e, elli kişi de bitiyor. Arkadaşlar canlı yayında olanlar P K X'de oynuyorsanız adınızı kodunuzu yazın.
Evet arkadaşlar, biz bugün okula geç kalacağız.
Tamam yeter. Keşfen ne?
Keşfer yazdım pardon.
Arkadaşlar canlı yayında olanlar P K X'de oynuyorsanız adınızı kodunuzu yazın.
Arkadaşlar bir at kod.
Tamam yeter. Keşfen ne?
Keşfer yazdım pardon. Arkadaşlar at kod lazım. At kod lazım. Lütfen at kod. Anında yazıyorum.
Evet arkadaşlar.
Bir anda uzayda takip hop. Şöyle bir gel seni yazıyorum bak buraya İlke. Kodun neydi senin? on altı yirmi dokuz seksen.
Hayır abi Metin Metin o Metin. Metin yazacaksın. Parlak leopardo çekiliş yaz oraya.
Var mı sitesine?
Varım.
Kodun neydi senin?
Ha.
Ver lan.
Hayır abi Metin Metin.
Ver lan.
Ee...
yirmi dokuz seksen ne değil mi? Yanlış yazmadım. Var mı? İlk
Ee...
yirmi dokuz seksen ne değil mi? Yanlış yazmadım. Arkadaşlar şimdi bir döngü yapabilirim.
Oldu. Adını göremiyorum.
Arkadaşlar şimdi bir döngü yapabilirim.
Ay dur yapma. Abi ses kız. Çok parlak mı? Arkadaşlar kapatıp tekrar açabiliriz eğer kimse gelmezse.
Kimse gelmiyor. beş dakikaya gelmezse.
Ya kapatıp açacağız ya da hiç açmayacağız.
Open off.